Evet, bugün mükemmel bir havaya uyandık. Baran ne oldu ya? Çantayı almışsın.
Ben de artık geziciyim.
<laughs> Sen eski otostopçulardansın. Allah her şey için teşekkür ederiz.
Her zaman kapım açık.
Hadi gidelim bakalım, bir kahvaltı yapalım önce.
Gidelim poğaça yiyelim.
Ondan sonra gara doğru yavaş yavaş geçeceğiz.
Ama yok kanka, omuzlarım açıyor.
Belini bağlasana. Şu an omuzlarında.
Omuzlarım böyle bükülmüş kanka, tamam mı?
<laughs>
Bükülmeyi şu an gerdirerek açıyor şu an, güzel oluyor.
Aa. Ankara yüksek hızlı gar diyor. Şunlar çalışıyor mu? Uçuyor.
Ben kelliğim ve gözlüğüm. Sus zilli.
Zil çalıyor. Çıkış diyor. Gidiyoruz ama bilmiyoruz.
Gençler bu ne ya?
Hocam.
Sağlam değil sanırım.
Ankara hızlı tren garı diyor. Çıkış çıkış, iki taraftan da çıkış. Gar çıkış gar giriş diyor.
Hadi gidelim. Pardon, piknik mi var?
Evet. Trene bineceğiz de. He?
Piknik bir ara trenlere binmek yasak.
Piknik de Allah Allah.
Ama yüksek hızlı trene binmeyecek. Normal Kars trenine biniyor.
Yüksek hızlı trene binmeyeceğiz. Şeye gideceğiz.
Biz buradan geçeceğiz şimdi.
Ha, diğerine.
Karışık olmasın.
Yok tamam. Kolay gelsin.
Çekme.
Yüksek hızlı tren tarafından eski gara geçip biletlerimizi çıkaracağız oradan. Ankara Gar buradan. Tarihi gar. Neredesin? Yetiş. Orası yeni gar.
Biz Mayıs'a kadar otobüs, trenler hep doluymuş.
Seni alkışlıyorum. Kabilemizin ilk kadın üyesi.
Evet, tren geldi. 11.20'de kalkacak. Eşyalarımızı koyalım.
Kaç bu? 4. Bir sonraki. 5. vagon. 5. vagon bu kanka. Bir şey yapalım. Dur. Çantalarla bizi bir fotoğraf çek kanka.
Sen beni çek kanka.
Abi biz çok önemli bir şey unuttuk. Ne unuttuk kanka?
40 saatlik yolculukta yiyecek sıçrıyoruz.
Yiyecek hiçbir şey almadık. Burada şu arkada hemen bir market varmış. Oradan alışveriş yapacağız. Hemen döneceğiz.
Magnet
Ya şey tüpü getirdik ya. Boşu boşuna hani getirmiş olmayalım. Bir orada yumurta kıralım, bir şey istiyorum ya.
yaptık mı yaptık ha?
Allah.
Hadi koştuk. Vay ulan kanka. Selam. Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kanka?
İyi, direkt karşıya geçiyoruz markete, gel gel. Gel hızlı hızlı. Market alışverişi yapacağız.
Valla.
Allah. Askerlikten devrem dostlar bu arada. <laughs> Ya şey yok ya. Ne? Yumurta falan yok. Değil mi?
Yumurta mı? Yumurtayı ne yapacak?
Menemen ya da normal süt var ya, süt aldık da yumurta yok.
Yumurtacı. Yumurta.
Yumurta. Var mı? Yok mu?
Şinitsel.
Hem sucuk kızartacağız, yapacak bir şey yok.
Sucuklandınız.
Vay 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 vay.
Eski Türk filmleri.
Kars yolcuları.
Aha gidiyoruz.
Hadi bakayım. Hadi Hadi bakayım.
Vay be. Hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Hadi bakalım. <laughs> Evet. Odamıza girdik. Uhu. Uhu. Evet abi. Biz şu an trenin en sonundayız. Buradan görüyorsunuz. Arkayı görebiliyoruz. Manzaramız muhteşem. Bu vagon çift kişilik vagon. Yani çift kişilik iki kişi kalabiliyorsunuz odada. Bizim vagon 4 kişilik. Tuvalet abi bu şekilde. Yani çok temiz de değil, çok kirli de değil. Merhabalar. Bu vagon bizimki gibi 4 yataklı vagon. Örtülü kuşetli olarak geçiyor. Burada da bir tuvalet var. Yani başlarda ve sonlarda birer tuvalet var. Ha bak, burası yemek salonu. Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. Aşkım ya.
Cahili.
Aşkım ya. İlk kez mi trene biniyoruz? Evet. <laughs> Trenin en başından en sonuna gitmeye çalışıyoruz.
Aa,
Aa, burası 3 kişilik.
6 kişilik mi?
Farklı.
Yo.
Yo, 6 kişilik.
Normal oturmak için burası.
Aa, oda olarak ama oturma olarak. Bak bunu ben hiç görmemiştim daha önce.
Ailecek galiba.
Aynen.
Aynaları da varmış.
Yani ilk kez gördüm. Bunlar yataklı değil, sadece 3-6 kişi. Farklı. Okay.
Buyurun arkadaşlar.
Merhabalar, merhabalar. Son mu bura?
Evet.
İleriye gidemiyoruz mu?
Yok, zaten ilerisi jeneratör nereye gidiyor?
Bitti ya.
Bitti. Beni niye bırakıyorsun burada?
Ay çok sıcak.
Vallahi.
Siirt de böyle olur inşallah.
Allah, hava fena sıcak şu an. Ben daha önce iki kere Doğu Ekspresi yaptım arkadaşlar. Fatma'nın ilk böyle uzun yol deneyimi oluyor. İlk de böyle yataklı vagon deneyimi oluyor. Onların orada Manisa'da daha önceden vardı. Yani biz binmiştik beraber. O da biniyordu da bu şekilde yataklı olarak hiç binmemiş. Ben de işte iki kere Doğu Ekspresi yapmıştım. İlk bindiğimde biraz ön yargılıydım. Yani hani yataklar nasıl olur, sıcaklık nasıl olur falan filan diye. Hiç öyle hani gözünüzde büyümesin. Sıcaklık da gayet mükemmel. Yataklar da gayet rahat duruyor ve nevresimler de gayet temiz.
Evet.
Gönlünüz rahat olabilir yani. Siz sadece odanızı güzel bir şekilde hazırlayın. Manzaranın tadını çıkartın. Abi buradaki en önemli konu bence priz. Üçlü prizimizi aldık. Buraya da böyle astık. Bu şekilde de buraya gizledik mi? Şarj aletimiz için düzenimizi kurduk. Yataklarımız da hazır. Hadi biraz dinlenelim o zaman. Tam karşımız şu an Kayseri Erciyes Dağı. Zirvesinde biraz böyle bulutlar var. Çok güzel gözüküyor ya. Çok güzel. O atmosferi şu an kamera tam yansıtabiliyor mu bilmiyorum ama inanılmaz bir görüntü var ya. Bulutlar üstünü mis gibi kapatmış. Çok güzel.
Evet, Kayseri Garı. Kayseri'ye geldik. Aa, bizim odamız burası. Işığımız güzel duruyor. 10 dakika.
İyi.
Güzel. Gel bir garı gezelim. İçeri girelim. Ve Kayseri'deyiz. <laughs> Kayseri Garı. <laughs> Kayseri'ye geldik ama burada inmeyeceğiz.
Kaç saat? 8-9 saat sürdü değil mi?
Evet, Ankara'dan 11.20'de çıktık. Şu an saatlerimiz kaç? Saatlerimiz şu an 7 çeyrek.
7 çeyrek.
Ortalama 8 saat, tam 8 saat sürmüş. 8 saat sonra Kayseri'ye geldik. Kayseri Garı'na daha önce ben gelmiştim fakat bu kadar içeride miymiş ya? Şehrin hemen merkezindeymiş gar.
Evet, Kayseri merkeze yakın demek ya.
Vay be. Aslında şey yapılabilir böyle, hani İstanbul'dan hızlı trenle Ankara, Ankara'dan da Kayseri'ye gelinip böyle günübirlik ya da 2 günlük falan kaçamak yapılabilir buraya.
Gelinebilir.
Hava almak iyi geldi. Tren vagonları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 vagonlu bir trendeyiz galiba. Garlarda 10 dakika ara veriyor. Ufaklarda hiç ara vermiyor. Yani direkt yolcular iniyor, tekrar biniyorlar.
Şuradan su mu doldursaydık acaba ya?
Aa aynen, gel, sularımız bitti ya bizim. Evet hanım, bu gece yemekte ne var? Nevalide ne var? Ne pişiyor aşımızda?
Bu gece.
Bu gece ne var yemeğimizde? Hayda. Bu ne ya? Çizimi yiyeceğiz biz burada. Biz bu kadar ekipmanı almışken çizimi yiyeceğiz ya.
Vallahi ya.
Abi <laughs> acemiliğimize geldi.
Kaldık.
Alışveriş yapmadığımız için de ben hep şey düşündüm. Garda da bir Migros var. Oraya gideriz, oradan alışveriş yaparız.
Oldu.
Oradan geçeriz diye düşündüm. Migros'ta hiçbir şey yok.
Küçük bir Migros'tu galiba.
Yani ufak bir Migros. Ben şey zannediyordum, hani domates alırız, ne bileyim işte biber alırız, işte şey yaparız, menemen yaparız falan filan böyle.
Şu an hiçbir şeyimiz yok.
Şu an ne yazık ki abur cuburla idare edeceğiz bir gün. Orada bir de şöyle bir durum da var arkadaşlar. Yarım saat oturduktan sonra ille bir şey yemeniz ya da içmeniz gerekiyormuş.
Yoksa kaldırıyorlar.
Yoksa kaldırıyor. Garson gelip uyarıyor ne yazık ki.
Ah.
Allah.
Bu tutmaz o.
Burada bir kaza meydana geldi.
Meydana yani.
Artık akşam saatleri doldu. Işığımızı da yaktık. Işık buradan yanıyor. Buradan kapatıp açıyorsunuz. Şu ne, onu çözemedim.
Şu minnak gece lambası. Buradan da derecenizi ayarlıyorsunuz. 23 derecede şu an. Ortalama sıcak yani ya. Ben genelde kapatıyorum, cam açıyoruz. Sıcak geliyor bazen. Bazen üşüttürüyor. Açtığımızda da hemen tekrardan şey yapıyoruz.
Hava da güzel olduğu için biraz.
Aynen, hava da bugün güzel. Gayet tatlış bir seyahat ediyoruz. Yemekli vagon. Şöyle bir şey var. Yani illa sanırım burada oturmanız için bir şey almanız gerekiyor.
İsim neydi? Berkan. Berkan hoş geldin. Teşekkür ederiz. Selami Şahin nasıl denk geldi bizim programda?
Vay anasını ya.
İzlediniz mi?
Var mı Selami Şahin'e merhaba diyen?
Bu geceki menümüz cips ve kruvasan. <laughs> Artı meyve sularımız da orada.
Ne kadar yakışıklı adamsın.
Sen manken misin bir yerde?
Daha ne isteriz değil mi? Önümüzde de çimen şov.
Bir şeysin sen.
Işıklarımız da açık. Güzel oldu ya. Şimdi de keyfimizi yapıyoruz. Biraz Çimen Show izleyip biraz da BluTV'de takılıp daha sonra da zaten muhtemelen gece 12-1 olmuş olur. Gece 12-1'de de artık yatışa geçeriz. Sabah da inşallah gün doğumunu yakalamaya çalışacağız artık. Yakalayabilir miyiz, yakalamaz mıyız? Birlikte göreceğiz.
Beraber.
Merhaba mı? Gel bakayım.
Benim ofis burada falan da çağır.
Ay Selami Şahin o şarkıları bu şekilde yapmış olması sizi de şaşırtmadı mı yani? O şarkılar böyle çıkmış yani. Ben daha duygusal bir şeyler yaşamıştım.